Arkadaşlar, Halkbank uygulamasını kullanıp da böyle bir sorun alıp uygulamaya giremeyenler için bu sorunun çözümünü anlatacağım. Yine bu sorun şikayet var üzerinde pek çok yazılmış ve bazı arkadaşlar bunun çözümünü orada da yazmışlar zaten. Şimdi ben de deneyerek bu sorunun çözümünü buldum. Banka veya Vodafone'un kendisi buna bir çözüm maalesef üretemiyor. Böyle bir sorun alıyorsak telefon değişikliğinden kaynaklanıyor zaten bu sorun. Ne yapmamız lazım? Öncelikle ayarlarımıza giriyoruz. SIM kart mobil ağlara geldikten sonra buradan Vodafone'u seçiyoruz. Tercih edilen ağ türünü üç G öncelikli yapıyoruz. Ve yine eğer numaramız yazılı değilse SIM kart numarasını düzenle kısmından numaramızı başına sıfır olmadan yazıp kaydediyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra telefonumuzu bir kapatalım. Tekrardan açalım ve sorunun çözülmüş olduğunu göreceksiniz. Ve bundan sonra sorun çözüldükten sonra tekrardan ayarlarınıza girip dört buçuk G'yi, beş G her neyse tekrardan orayı seçebilirsiniz.